Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyor. Eğer kardeşim var.
Ben de varım, ben de varım.
Daha yeni hesap açtı. Umarım umarım
Kutu var mı? Yok.
güzel geçer. Bu videoya yani artık geliştire geliştire bir on, on like gelsin.
Ee, bu ne lan? Hazır mısın oğlum?
iki abone gelirse sevinirim. Yani böyle il, böyle ilerlerde geliştireceğiz, çoğaltacağız aboneleri teker teker çoğaltacağız.
Be.
Like'ları da tabii öyle. Ee, sonra bayağı bir şey gelecek. Bu arada size yeni modu tanıtayım. Oyuna yeni bra yeni Brawler'lar geliyor.
Neymiş o? Mod mu var?
Bunu he, bunu Brawl Stars oynayan duymuştur. Haberlerde de gördüğünüz gibi yazıyor. Get it. Böyle basıyor.
Ben de varım.
Arkadaşlar basıyoruz.
Ne yapıyorsun?
Burada burada Brawl Talk'ı yayınlıyorlar. Çok az kaldı yayınlanmasına. Yayınlanmadı daha.
Hello and welcome to Brawl Talk. We've got a super exciting update
Çık artık çık. Gir oyuna.
Daha yayınlanmadı tabii bu.
for you. It's gonna last us all the way through May.
E, tabii bazı kişilerde var. Ama daha bazılarında yok yani. Şu an güncellemeyi tam yayınlamadılar. Gördüğünüz gibi çünkü yok.
Ben başka ben, ben başka balleyi de istiyorum.
Başka Barley bende var. üç tane skin. Şöyle Barley. üç tane. Arkadaşlar daha fazla gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın.
Benim de kanalım var.
Ee, ve bu arada bir sürü karakterimizi burada hesabı fullemek üzereyiz.
Ben de abone oldum.
Yani yirmi, yani kaç karakter kalıyor?
Ben hazırım.
on iki karakter kaldı yani.
Hayır, hazır değilim. Hazır olmadan önce
on iki karakter kaldı arkadaşlar. Ne diyebilirim ki? on iki karakter. Niye bak yapsın şimdi? Hiçbir şey olmadı.
o zaman bunu yapayım.
İyi değil mi? Ha, bunu oku.
Çok iyi. Ne yaptın? Gittim mi? Hmm. Bu ne ya?
Ben gideceğim. Ben gerekmeyeceğim.
Hazırım. Hazır dedim sana.
<laughs> Uhu, girir.
Hadi başla. Hadi başla başla başla. Başla başla başla. Başladım başladım.
Uhu. Hemen kutularımızı hesaplarını şekilde yaptırıyoruz tabii arkadaşlar. Daha hızlı gelmesi için.
Arkadaşlar D P'ye bağlanan balle oldu.
Hileciyiz ben sana öğrettim bunu. Bana da en yakın arkadaşlarımdan biri öğretti tabii.
Duvar mı? Aa, gizli bir yer buldum. Ama girilmiyor.
<laughs> Gizli bir yerine bastırırım ben seni.
Görünmez, görünmez duvar koymuşlar.
Görünmez duvarına basarım ben seni. <laughs>
Belki bir mortis orada Hemen aşağı gör. Hayır. Öldüm lan.
Leon öldürdü lan adamı.
Hı.
Çıktı zaten çıktı. Hey sen benim çakma lan, hayır hayır gö gö Göktuğ lan lan beni de öldürdü. Lan ya. O Leon var ya, ismi
Senin Leon'un yok mu?
babanın bacını sen Leon.
Devam.
Leon'um yok mu? O zaman benim o zaman bibim var, bibi bibi bibi.
Bu arada kanallarımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Çünkü bildirimleri açınca telefonunuza ve televizyonunuza hemen bildirim geliyor. İlk yorumu ve like'ı siz atabiliyorsunuz. Aboneyi de olabiliyorsunuz.
Bu doğru.
Zil tuşuna basın yani.
Da. Şimdi full yüksüz oynamaya çalış. Yoksa sakın yük alma, tamam mı bu maçta?
Hayır. <laughs> Neymiş o?
Yük almaz. Yük alma.
Değiştir ya. Bir, bir, bir kere ikimiz de ölünce direkt oyun bitiyor. Bu ne?
Vallahi Göktuğ sadece yüksüz oynayacağız bu oyunu. Yüklü mü oynayacağız? Evet. Tamam. E bana da yük geliyor o zaman. O dükkanda bunun otuz T L'ye süper ender var. Ne işe yarayacak hiçbir fikrim yok. Bu arada yeni gelen savaşçı süper ender bir savaşçı arkadaşlar. Şimdi hiç uzatmadan maçımıza giriyoruz. Güzel bir maç olacak.
Bunu boşuna demedim yani. <laughs>
Bu arada yeni hesap yapıcı, yapıyorum. Onu da isteyenler varsa geliş, geliş, geliştirip aranızdan birine vereceğim bu hesabı.
Kim var, kim var, kim var, kim var, kimse yok, kimse yok. Bu var lan. Öküz bu var. Öküz bu. Bu öküz değil mi?
Ee, o hesabı da e, birinize vereceğim de, dediğim gibi. E, isteyen, isteyen kişi kullanabilir hesabı.
Aa, ultim geldi uçtu.
Yani yarısını fulllemeye çalışacağım. Ultin gelmişti de ölmek, yani ölmek de gelmişti. Sen ölmeyi seçtin. Allah Nita. Nita bu, Nita bu. Nita bu. Colt Brock. Bunların hepsi cover.
Abi değiştir şunu ya.
Niye Jesse?
Bir tane, bir tane, bir iki öldü.
Ya oğlum ya. Göktuğ ben dostluk maçına gireceğim ya. Kararımı verdim. Çık gir.
Gir o zaman. <laughs> Benim çok kötü. Hadi bakayım. Elmas kapmaca.
Hadi Göktuğ.
Kabul et. Hmm.
Hmm, tekli değil.
Hadi lan.
Hmm, tek. Kasırganın gözü. Tamam, süper zıpır.
Hazır mısın?
Rico.
Hazır mısın? Yıldız gücüne bakayım.
Peki süper zıpır. Mekanik ateş Rico. Yüzde kırk arttı güçlerini.
Yok bu kötüymüş.
Acaba senin profilinde ne var?
Ben bunu alacağım ya.
Senin profilinde hiçbir şey yok mu?
Ben kesin kesin. Pa
Profilinde hiçbir şey göremiyorum.
Dinamit, dinamit aldım. Hadi be. Hadi gir. Hadi gir.
Hazır mısın?
Evet ben hazırım.
Hazırım.
Vallahi atlayacağım senin üstüne Dynamite'la.
Benim niye üstüme atlıyorsun?
Bak şimdi sana havalı havalı hareketler yapacağım. Uhu.
Şunu indireyim lan. Tek miyim lan ben?
Uhu. Bu.
Lan.
Bot bile kötü oynuyor. Bot bile benden Bot bile benden kaçıyor lan.
Poco geldi lan.
Ya yeter ya, herkes benden kaçıyor. Ben çok mu pro?
O, o kim lan?
Uuu. Lan oğlum öldüm lan.
Sen ölürsün.
Oğlum bota öldüm lan bota.
Ben ölmem. Ben ölmem.
Aa, oğlum daha izleyek lan. Hani ölmeyecek lan şimdi? Nasıl ölecek?
Ben birisi öldürmüşler.
Burada ölsün çalının içinde biri var.
Kim var?
Biri var.
Allah!
Bak şu çalının içinde gizli var.
Poco var, Poco. Öldüm ya.
Hani.
Yavaştan videoyu bitirelim mi? Bitirmeyelim mi?
Yo daha yedi dakika oldu nesini.
Tamam o zaman bitirmeyelim.
Hadi girsin.
Uzun sürmesin, zor yükleniyor.
Hadi ya Göktuğ çıksana bir.
Uzun uzun sürmesin. Sonra yük, uzun sürüyor yüklenmesi.
Hadi yes hazırım ben. Şimdi Dynamite atlayız.
Hazır mı? Lan benim ek- ekranın önünde çok koskoca bir şey çıkıyor ya.
Vallahi Dynamite'le senin üstüne atlayacağım. Vallahi kafanı kıracağım senin.
Ve arkada da sekiz bit var. Bu nasıl oluyor? Nasıl oluyor? Aa, benim olduğum yerde kutular çıktı direkt.
Oo. Benim de. Ama benimkini sekiz bit alıyor. Bu hile değil mi? Lan kaç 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 sekiz bitten kaçıyor.
Ben oğlum.
Oğlum Nita'dan kaçıyoruz.
Hayır öldüm.
Biz nasıl bir şeyiz lan? O iki tane, üç, üç tane kutu var.
Öldüm.
Üç tane kutunun üç.
Öldüm ya.
Oğlum beni izle lan beni.
Allah Allah.
Ben proyum.
Öldüm.
İzliyorum.
Öldüm.
Vallahi ben arkadaşlar uçuyorum. Kaçıyorum. Ne yaparsam yapıyorum. Ama hiçbir şey yaramıyor. O en başta benim yükümü çalan sekiz bit sende ne o? Pislik herif. Ölüyor. Tatlı. Bak pislik. Benim yükümü çaldı. Uhu. Uhu.
O ultim geldi. Senin üstüne mi atayım?
Açtı.
Yok suratına atayım.
Huu, kaç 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 kaç.
Gel lan buraya. Senin ağzını burnunu kıracağım.
Gel lan.
Ağzını öldün mü lan?
Efe, hashtag mi yapıyorsun lan sen?
Öldün mü?
Dynamike atlayışıyla bir saniye çalsak iyi olur derken. Uf, iyi yaptım. Bana niye veriyorsun lan bunu?
Ultini üstüne atacağım. Ultini üstüne atacağım.
Ya alıştırma yapıyor ya.
Gördün mü lan? Attım.
Ben hiç alıştırma yapmayı istemiyorum. Adam gibi dövüşeceğim. Adam gibi kupamı kaslattım la.
Hop bir lan.
Uh, sen çift hesaplaşmıyorsun oğlum. Allah çift hesaplaşmaya yine gittim ya.
Tamam ultim geldi.
Tekliğe girecektim.
Senin üstüne atacağım.
Oo ama mister P geldi güzel.
Al bakayım sana ulti. Öl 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 öl.
İdare eder. İlk önce ben vuracağım o kutuya.
Lan bunlar robot geldi.
Çekil ya. İlk önce ben kutuya vurmaya çalışıyorum.
Ben senin
Uuu, yes be.
ultim senin üstünde olacak.
Teşekkürler abicik. Power. Adam herkese alıyor, ben de böyle duruyorum.
Robot geldi ya.
Aha hayır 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 hayır, hayır. Boğalamasın beni. Allah'ım sen verme.
Ultimi senin üstüne tam üstüne atacağım. Canı doluyor lan bunun.
Vurmasınlar diye burada duruyor.
Nasıl?
Penny. Penny.
Bu da iki ultiyle ölüyor. Ama şimdi tek ölüyor. Öl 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 öl. Bunlar kim lan?
Mimi. Bizim bir savaşçı geldi.
Oha hepsini öldürdüm.
Ki ben yanlış yerde kullanmışım ya, daha yeni fark ediyorum.
Allah. Bunlar ne?
Oo, Primo Primo Primo'yu hissediyorum.
Bunlar Oo.
Bir Primo'nun geldiğini hissediyorum abi.
Al bakayım sana. Beni gördüğünü böyle olur.
Yendik artı dokuz.
Ultim tam
mister P bayağı iş yaptı yanımda. Aferin sana, aylık beş yüz maaş vereceğim.
Sana.
<laughs> Veremedim. <laughs> Ay, beş yüz maaş vereceğim dedim.
Bunu öldürme aşaması yaptım.
Uuu, barda. Size bilen iki tane. Bugün size üç tane gizem göstereceğim.
Gördüğünüz gibi burada Emz var.
Ben bakayım. Öldürme makinesi kurdum. Ben şurada pusayım en iyisi.
Emz'in telefonda Poco var. Bunu çoğunuz biliyorsunuzdur.
Şurada pusayım da.
Ee, buna göre var mı? İnternetten de yazabilirsin, yazıp bakabilirsin. Emz'in telefonda Poco var.
Evet.
İkincisi Bibi tükürüyor.
Evet.
Bibi'nin ağzına bakın.
Hadi videoyu bitirelim ya.
Gördüğünüz gibi.
Hadi videoyu bitirek.
Ee, gördüğünüz gibi tükürür.
Ben çıkıyorum ya.
Üçüncü ise
Geliyor lan.
tabii ki
Bir tane geliyorum
bu. Aa, aslında dört tane var diye. Bo'nun şapkasında da e, Crow'un gagası var.
Sanki ortasında
Dördüncü ise Dynamike'ın şapkasında arkadaşlar.
attım. Ben gittim. Bir tane daha.
Bu videoda bu kadar olsun arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Allah.
Hoşçakalın.